Mehmet Hoca ile fen, fen dersinin YouTube'daki adresi.
Herkeslere selamlar. yedinci sınıf fen bilimleri dersi birinci dönem birinci yazılısında çıkabilecek soruları çözeceğiz. Bunlar örnek soru ama bunlar mutlaka sınavınızda çıkar diye düşünüyorum. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Önemli notlarımız var, önemli cevaplarımız var. Haydi hazırsan başlıyoruz. Birinci sorumuz bir etkinliğe bağlı soruların cevaplanmasını istiyor bizden. Aşağıdaki soruları etkinliğe göre cevaplayınız demiş. Bir öğretmen fen bilimleri dersinde öğrencileriyle birlikte basit bir teleskop yapalım etkinliğini aşağıdaki tabloya göre gerçekleştirecektir. Bakalım, malzemeler verilmiş ve yapılışı gösterilmiş, anlatılmış. Bir adet ince, bir adet kalın kenarlı mercek kullanılması isteniyor. Yapıştırıcı var. İki adet de renkli fon karton. Yapılışında neler var? Biri diğerinin içinde hareket edebilecek şekilde kartonlardan iki rulo oluşturun ve yapıştırıcıyla sabitleyin. Bunun için ne yapman lazım? Bir karton büyük, bir kartonu küçük yapman lazım tabii ki. Büyük ve küçük çaplı rulonun bir ucuna mercekleri yerleştirip sabitleyin. Mercek takılı uçlar dışa bakacak şekilde. Bak, dışa bakacak şekilde dediğimiz birisi burada olacak, birisi de burada olacak. Küçük ruloyu büyük rulonun içine yerleştirin. Bulutsuz bir gecede küçük rulodaki mercekten bakarak teleskopun evinizde test edin demiş. Teleskopta neden mercek kullanılmıştır? Kısaca açıklayın. Mercekleri neden kullanıyoruz teleskopta? Ta tarihten beri hala günümüzde de mercekler kullanılarak hazırlanıyor bu teleskoplar. Merceklerin özelliği ışığı kırmaktır. Işığı kırarak ne yapıyorlar? Uzaktaki bir cismin daha yakında ve daha net, daha büyük görünmesini sağlıyorlar. O zaman bunun amacı da budur zaten. Haydi ben hızlıca yazıyorum, sen de takip et. O zaman cevabım oldu. Işınları kırarak uzaktaki gök cisimlerini daha yakında, daha net ve daha büyük görmek için teleskoplarda mercek kullanıyoruz. Rulolar neden bir diğerinin içinde hareket edebilecek şekilde hazırlanmıştır? Birinin diğerinin içinde hareket etmesini sağlayarak ne sağlarız? Tabii ki de görüntü netliği sağlarız, değil mi? Merceklerin arasındaki mesafeyi uzatıp kısaltarak odak noktasını değiştirip bu sayede de netlik ayarını yapmış oluruz. Yani görüntünün netliğini ayarlamak için diyebilirim. Son sorumuza geçtik. Gözlemler neden bulutsuz bir gecede yapılmalıdır? Bulutlu gecelerde ne oluyor? Gözlem yapmak zorlaşıyor. Çünkü bulutlar gök cisimlerinin önünü kapattığı için net görüntüler elde edemiyoruz. O zaman en net görüntüleri elde etmek için tabii ki de bulutsuz bir gece tercih edilmelidir deriz. Bulutlu havalarda gözlem yapmak zordur. Bulutlar gözlem yapmayı engeller, zorlaştırır. O yüzden bulutsuz geceler tercih edilmelidir deriz. Haydi gelin ikinci sorumuza bakalım. Uzay kirliliğinin sebep olabileceği sonuçlardan üçünü aşağıdaki boşluklara yazınız. Uzay kirliliği dediğimiz şey nedir? Uzayda yörüngede kalmış olan aktif olmayan uydular, roket parçaları, işte orada Astronotların bırakmış olduğu atık malzemeler, bunlar uzay kirliliğine neden olabiliyor. Uzay kirliliği yörüngede sürekli kaldığı için bu uzay kirliliğine sebep olan parçalar düşebilir dünyaya. Canlı cansız çevreye zarar verebilir. Onun dışında uzaya gönderdiğimiz uydulara çarpıp onlara hasar verebilir. Uzay araştırmalarını aksatabilir, değil mi? Oradan gelebilecek bilgileri yanlış almamıza veyahut da hiç alamamamıza neden olabilir. Bunlar uzay kirliliğinin sebep olabileceği sonuçlardır diyebiliriz. Haydi ben hızlıca yazıyorum, sen de takip. Üçüncü sorumuzdayız. Aşağıda büyük kütleli bir yıldızın yaşam süreci verilmiştir. Boş bırakılan yerleri uygun şekilde tamamlayınız demiş. Büyük kütleli yıldızları biliyoruz. Kütlesi güneşten daha büyük olan yıldızlardı. Bunların oluştuğu yerle bir başlayacağız. Bu yıldızlar nerede doğar? Tabii ki bulutsularda. Bulutsulardaki gaz ve tozlar böyle çekimin etkisiyle yaklaşır birbirine ve orada kimyasal tepkimeler gerçekleşir gazlar arasında. Bunun sonucunda orada yıldız oluşur. Büyük, yüksek enerjili bir yıldız oluşur. Büyük kütleli yıldız olarak oluşmuşsa bunun devamında neler oluyordu onları hatırlayalım. Devamında önce enerjisini kaybederek kırmızı üstte adını alıyorlar. Daha sonra süpernova patlamasıyla yaşamını tamamlıyor ve ömrünü tamamladıktan sonra ya kara delik ya da nötron yıldızına dönüşüyorlar diyebiliriz. Yazamadık. Heh, nötron yıldızı. Bu şekilde büyük kütleli yıldızların yaşam sürecini tamamlamış olduk. Geliyorum dördüncü soruya. Evet, aşağıda verilen kavram haritasındaki boşluklara uygun kavramları yazarak doldurunuz demiş. Türüdür, eliptik ve düzensiz. Eliptik ve düzensizi gördüysem kimin türüydü bunlar? Galaksilerin türüydü değil mi? O zaman galaksilerin diğer türlerini hatırlayalım. Bizim de içinde bulunduğumuz galaksi, Samanyolu galaksisi nasıl bir galaksiydi? Çubuklu sarmal galaksiydi. Daha sonra Andromeda bize en yakın olan galaksi. Bunun şeyi nasıldı? Andromeda yazıyorum buraya. Evet, sarmal galaksi değil mi? Galaksilerin çeşitleri eliptik, çubuklu sarmal, sarmal ve düzensiz olarak söyleyebiliriz. Bazı kaynaklarda, bazı kitaplarda, bizim de Milli Eğitim'in kitabında sarmalın içinde çubuklu sarmalı bir çeşidi olarak veriyor. Hani böyle dörde ayırmayabiliyor, kafanız karışmasın. Bazı kitaplar da böyle verebiliyor. İkisini de doğru kabul edebilirsiniz. Eğer hocanız size böyle sorarsa çubuklu sarmal ve sarmal olarak doldurabiliriz oraları. Geldim beşinci soruya, hücre, doku, organ, sistem, organizma ile ilgili. Aşağıda canlılara ait karışık olarak verilen yapıların altlarındaki boş bırakılan kısımları bunlara göre doldurunuz numaralarıyla demiş. O zaman bakıyorum, burada bir çekirdek, sitoplazma ve hücre zarı görüyorum. Böyle bir hücre görüyorum. O zaman hücre bir numaraymış. Bir numarayı buraya yazabilirim. Şimdi kemik görüyorum. Kemik nedir? İskelet sisteminin organları. O zaman buraya ne yazabilirim? Organ yazmam lazım değil mi? üç numara. Burada neyi görüyorum? Geyiği gördüm. Buradaki geyiğe baktığımızda ne söyleyebiliriz? Bir canlı olduğunu. Canlılara da biz ne diyoruz bir sıralamada? Organizma.
Buraya bak, hücrelerin bir araya gelmesiyle oluşan dokulardan bahsediyor. O zaman dokuda iki numaraydı. Burada ise kemikler bir araya gelerek ne oluşturdu? İskelet sistemini. O zaman buraya da sistem diyebilirim. Altıncı sorumdayım. Aşağıda mitoz bölünmenin bazı evreleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu görsellerin numaralarını evrelerin gerçekleşme sırasına göre aşağıda verilen boşluğa yazınız demiş. Şimdi evrelerin gerçekleşmesine göre hatırlayalım. İlk başta bir hazırlık süreci var. D N A kendine eşliyor, kromozomlar oluşmaya başlıyor ve çekirdek zarı eriyerek çekirdek kayboluyor. İlk başta bunlar ne oluyor? Eşleniyorlar demiştik. O zaman bak bir numarada hazırlık aşamaları gösterilmiş. Çekirdek zarının yavaş yavaş eridiği gösterilmiş. Sentriyollerin eşlendiği, iğ ipliklerinin oluşmaya başladığı gösterilmiş. O zaman bir numarayla başladım. Devamında ne olacak? İğ iplikleri oluşacak ve kromozomlar bunlara tutunarak hücrenin ortasında tek sıra halinde dizilecekler. İşte üç numara ikinci sırada gelen. Bu olduktan sonra ortaya dizildiler. Daha sonra ne olacak? Kromozom parçaları iki zıt kutba ayrılması lazım değil mi? İğ ipliklerine tutunarak iki zıt kutba ayrılıyorlar. iki numarada gösterildiği gibi. Daha sonra ne oluyor? Yavaş yavaş artık iğ iplikleri kayboluyor. Yeniden çekirdekler oluşup sitoplazma bölünmesi olacak en sonunda. Yani çekirdek bölünmesi tamamlandı. Nerede? dört numarada. Bak yeni çekirdekler oluştu. Kromozomlar parçalar halinde iki ayrı kutba ayrılmıştı. İki hücreye dağılmış oldular. İğ iplikleri de yavaş yavaş kayboluyor. Yani son adımda da dört numara var. Sıralamamız bu şekilde olur. Gelelim yedinci sorumuza. Aşağıdaki şekilde bitki ve hayvan hücrelerinin temel kısımları gösterilmiştir. Bu kısımların isimlerini şekil üzerinde boş bırakılan yerlere yazınız demiş. Temel kısımlar kaç taneydi? üç tane. Nedir bu temel kısımlar? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Hücre zarı dediğimiz şey şu en dıştaki. Bitkilerde ise hücre duvarının altında kalan kısım. Hayvanlarda en dışta. Hayvanlarda çünkü hücre duvarı yok. O zaman bu en dıştaki yapıya ben ne derim? Hücre zarı derim. İçeride akışkan, yumurta akı kıvamındaki sıvı, sitop, şey, organellerin de içinde bulunduğu yapıya ne diyoruz? Sitoplazma temel kısımlardan bir diğeri. En işte merkezde yönetici birim olan, bölüm olan, kısım olan kim var? Çekirdek. Evet, bunlar da bitki ve hayvan hücrelerindeki üç temel kısımdır. Üçü de canlıdır. Hoca size bunları dıştan içe sıralamayı sorabilir mesela. En dışta hücre zarı, sonra sitoplazma, sonra çekirdek var. Eğer içten dışa sorarsa da çekirdek, sitoplazma, hücre zarı demeniz gerekir. Böyle sıralamalar da gelebilir sınavınızda, unutmayın. Dıştan içe mi içten dışa mı soruyor, ona dikkat edin. Geldik son sorumuz sekizinci soru. Bir araştırmacı mikroskopta incelediği bir hücrenin hayvan hücresi olduğu sonucuna ulaşmıştır. Buna göre araştırmacı bu sonuca kesin olarak ulaşmasını sağlayan gözlemlerden iki tanesini yazınız. Şimdi hayvan hücreleriyle ilgili ne biliyoruz? Hücre duvarının olmadığını biliyoruz. Başka ne biliyoruz? Köşeli olmadığını biliyoruz. Farklı organelleri vardı bitkilerden farklı, gelişmiş bitkilerden farklı olarak. Neydi bunlar? Sentrozom ve lizozom bulundurması gibi. O zaman şöyle yazabilir miyim?
Köşeli değildir. Şekli köşeli değildir dersem hayvan hücresi olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Bitki hücresi değil demek ki. Daha sonra başka ne söyleyebilirim? Bir de hücre duvarı olmadığını söyleyebilirim. Hücre duvarı yoktur. Mesela şunu desem olur mu? Kloroplastı yoktur. Fazladan yazalım, aklınıza bulunsun. Kloroplastı yoktur. Kloroplastlar kimde bulunuyor? Bitki hücrelerinde. O zaman kloroplast yoksa hayvan hücresi olabilir. Bunları söyleyebilirim. Bakın bunlar da aklımızda bulunabilir. Böylece sorularımızı bitirdik. Umarım sınavınızda sorular çıkar ve aynısını yaparsınız. yüz alırsınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.